Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Ankara yerel basın olarak Karşıyaka'da bulunan Ser Peyzaj'dayız ve yanımda peyzaj mimarı Ceyda Hanım var. Ceyda Hanım merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Size sormalı, siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz. Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sektörde öncü olmanıza rağmen profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Ceyda Hanım kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Ee, Adım Ceyda Gürcan, peyzaj mimarıyım. Ee, yaklaşık bir yıldır bu işi yapıyorum, bu sektördeyim. Ee, Ankara Üniversitesi mezunuyum. Ee, daha önce ofis çalışmalarım oldu fakat e, fidanlık sera alanında e, ilk defa çalışıyorum. E, stajlarımı da yaptım, daha önce yapmış bulunuyorum. E, ama e, bu işi ofis yerine daha tercih eder konumdayım. Çünkü e, mesleğimi daha iyi yansıttığını düşünüyorum açıkçası. Bu şekilde.
Süper. Peki Ceyda Hanım, biraz işletmenizden bahsedecek olursak, buraya gelen müşterilerimiz burada ne gibi hizmetler alabiliyor?
Ee, öncelikle müşteriler e, kurumsal da olabilir, normal bireysel de olabilir. E, geliyorlar bizim buraya. E, öncelikle bitkilerimize bakıyorlar. E, ne tarzda, ne türde çeşitlerimiz var onları görüyorlar. Daha sonra e, uygulama alanında çalışmalar yapıp yapmadığımızı soruyorlar. Tabii ki de yapıyoruz. Ee, öncelikle bizi e, bulundukları alanda e, işte bahçeleri olabilir, ayrı e, yerleri olabilir. Buraları gidiyoruz öncelikle. Bir survey yapıyoruz, ön çalışma yapıyoruz, ölçümlerimizi yapıyoruz ve müşteri talepleri doğrultusunda ne tarz e, bitkiler istediklerini e, çıkarıyoruz listeler halinde. E, daha sonra ön bir çalışma yapıyoruz, geliyoruz. E, neye ne yapabiliriz, bu alanda nasıl değerlendirebiliriz, daha nasıl daha güzel gösterebiliriz tarzında. E, müşteri geliyor, bizim yapmış olduğumuz ön çalışmaya bakıyor, teklif hazırlıyoruz, listeler hazırlıyoruz, fiyat listeleri hazırlıyoruz. Bunlara göre olur ya da olmaz şeklinde bir geri dönüş sağlıyorlar. Eğer olumlu olduğu takdirde de gidiyoruz, uygulamamızı alanın büyüklüğüne göre bir hafta, on gün, on beş gün içerisinde tamamlamış oluyoruz.
Peki buradaki e, bitkilerimiz, ağaçlarımızın çeşitleri neler sayacak olursak?
Tabii ki e, öncelikle yapraklı ağaçlarımız, ibreli, iğneli, herdem, yeşil kalan ağaçlarımız, çalı gruplarımız, mevsimlik bitkilerimiz, iç mekan e, bitkilerimiz, Her türlü e, çeşidimiz bulunmakta.
Peki ürünlerinizi nereden tedarik ediyorsunuz?
E, İzmir Ödemiş'ten, Sakarya Adapazarı'ndan, e, Yalova'dan e, tedarik ediyoruz.
Ceyda Hanım, peki yaptığınız işlerin kalitesini nasıl sağlıyorsunuz? Nelere dikkat ediyorsunuz?
Öncelikle tabii ki bizim için müşteri memnuniyeti çok önemli. E, zaten bize talepler doğrultusunda örnek verecek olursam e, iki villa, bina yan yana bulunuyor e, ve perdelenmesini istiyor. Yan tarafın görünmesini istemiyor. E, bu sebeple ona uygun ağaçlar, daha yüksek boylu, daha geniş çaplı ağaçlar kullanarak o perdeleme işlemini sağlıyoruz. Müşteri zaten e, yaptığımız işlerden e, memnun kalıyorlar. Bir de üç boyutlu e, çalışmalar yaptığımız için e, gelip bakıyorlar. Yani bitmiş halini gördükleri için memnun oluyorlar. Bu şekilde olacağını düşünüyorlar. Biz de o şekilde teslim ettiğimiz zaman gayet güzel oluyor.
Aslında burada değil mi kişinin istediği şeyin tam olarak iyi anlaşılması da çok önem arz ediyor. Siz zaten kişinin isteğine göre bir çalışma yapıyorsunuz. Peki kurumlar da size başvuruyor, okullar olsun, başka diğer kurumlar. Bunların bitme süresi ne kadarı buluyor? Yani siz başladınız peyzaj çalışmasına, kaç gün sonra bitirmiş olarak veriyorsunuz?
Aslında onu hani en baştan bir e, süre belirlemiyoruz. E, aşama aşama ilerlediğimiz için e, alanın büyüklüğü de bizim için çok önemli bir konumda. E, bu sebeple hani e, kafamızda planladığımız bir süre oluyor. Ama o sürenin e, biraz aşağısı biraz yukarısı illaki oynayabiliyor. Çünkü e, uygulama çalışmalarının nasıl ilerleyebileceğini e, o sırada kestiremeyebiliyoruz. E, bu şekilde.
Peki peyzaj çalışması yaptınız ve kişiye ya da işte kuruma teslim ettiniz. Sonrasında e, burada kullandığınız ürünlerin, ağaçların, işte bitkilerin nasıl e, bakılması gerektiğini e, içeren bir eğitim veriyor musunuz? Bilgilendiriyor musunuz müşteriyi bu anlamda? Nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
E, tabii ki zaten bize e, ilk başta sordukları sorulardan biri bu oluyor. Biz bunların bakımını nasıl gerçekleştireceğiz vesaire. E, bizim de seramızı gezdiğinizde göreceksiniz ki e, kimi ağaçlarımız form verilmiş bir şekilde. Bunların e, belli dönemlerde ilkbahar veya sonbahar dönemlerinde budanması gerekiyor. Budandığı zaman formlu kalabiliyor. E, onların bilgisini veriyoruz. Daha sonra çim ekimi, gübreleme çalışmalarında hangi dönemlerde yapılması gerektiğini, ne şartlarda, ne koşullarda sulanması gerektiğini söylüyoruz. Ee, onun haricinde zaten sulamayla ilgili de bilgileri veriyoruz. Ee, yaz döneminde günlük, işte e, sonbaharda biraz daha az, haftada bire düşürecek şekilde bilgilerimizi veriyoruz.
Siz zaten gerekli bilgileri de müşteriye veriyorsunuz. Peki kendiniz işte altı ayda bir ya da senede bir bakımlara gitme durumunuz oluyor mu?
Tabii ki talep doğrultusunda bunu da gerçekleştiriyoruz.
Yani müşteriler size bir çalışma yaptırdıktan sonra değil mi sizinle tekrar yine bakım için çalışmaya devam edebiliyorlar. altı ayda bir ya da senede bir tekrar siz gidip ürünlerle alakalı bakım çalışması yapıyorsunuz.
Evet. Evet, yapıyoruz.
Başarı tek başına olmuyor biliyorsunuz. Profesyonel bir ekip de var. Kaç kişilik bir ekipte çalışıyorsunuz?
Ee, yaklaşık beş kişilik bir ekibimiz var.
E, gerekli zamanlarda uygulama çalışmalarında ekstra tabii ki e, kişi sayımız artıyor. E, bu şekilde.
Çalışma saatleriniz ve tam lokasyonda açık adresi de verirseniz izleyicilerimiz de buradan size ulaşabilsinler.
Tabii ki sabah yedi buçuk, akşam yedi buçuk arasında çalışıyoruz. E, tam da e, Karşıyaka Mezarlığı'nda birinci kapı ile ikinci kapı arasında kalıyor.
Peyzaj mimar desteği dışında bireysel müşteriler de kendileri gelip buradan değil mi perakende ağaç, işte ürün, bitki satın alabiliyorlar.
Tabii ki illa hani biz gideceğiz, yapacağız diye bir kaide yok. E, gelebilirler, istedikleri ağaçları, istedikleri bitkileri, istedikleri sayıda alabilirler. Instagram adresimiz e, Serpeyzaj. E, buradan bizi takip edebilirler. İletişim numaramız beş yüz otuz iki altı yüz seksen sekiz doksan yedi elli bir.
Bu numaradan sizlere ulaşabilirler ve Instagram'ı da Serpeyzaj yazarak değil mi sizleri takip edebilirler.
Evet.
Peki son olarak da ben şunu sormak istiyorum size. Bölgenizde birçok bu sektörden firmalar var. Sizleri diğerlerinden ayıran özellikleriniz neler?
Öncelikle bizim için en başta müşteri memnuniyeti çok ön, ön planda. Diğer firmalara bakacak olursak bizim için ön planda olan şey müşterinin projeleri veya buradaki bitkilerimizin en bakımlı, en verimli hallerini görmesini sağlamamız. Onları hem onları memnun ediyor hem bizi memnun ediyor açıkçası.
Değil mi? Kaliteli hizmet ve müşteri memnuniyeti.
Evet. Evet.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için ben çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
Teşekkür ederim. İşimin uzmanıyım.